Suriye'de güvenlik güçleri çeşitli kentlere operasyonlarını ağır silahlar ve bombalarla sürdürürken ülkede yeni bir katliamın yaşanabileceği uyarısında bulunuldu. Hava destekli sürdürülen operasyonlarda ordu birliklerinin Lazkiye'deki Haffe kasabasını kuşattığı ve halkın bölgede kapana kısıldığı bildirildi. Yaşananlar Libya'da Bingazi'nin Muammer Kaddafi güçlerince kuşatıldığı zamanları akıllara getirirken durumun yeni bir vahşete doğru sürüklendiği bildiriliyor. BM ve Arap Birliği özel temsilcisi Kofi Annan rejimin ateşkes planını 870 noktada ihlal ettiğini ifade ederken Amerika Birleşik Devletleri yönetimi ülkede durumun çok kritik bir noktada olduğunu kaydetti.
The United States joins Joint Special Envoy Kofi Annan in expressing deep alarm by reports from inside Syria that the regime may be organizing another massacre, this time in the village of Al-Hafa in Latakia province, as well as in the towns of Deir ez-Zor, in Dara, in Homs, in Hama, and in the suburbs of Damascus.
Birleşik Devletler, özel temsilci Kofi Annan'ın Suriye'de yönetimin bu sefer Lazkiye'nin Haffe kasabasında yeni bir katliam hazırlığında olduğu yönündeki uyarılarına katılıyor. Bunun dışında aynı tehlike Deyr Ez Zor'da, Deraa'da, Humus'ta ve Şam'ın banliyölerinde de bulunuyor. Washington'dan yapılan bu açıklamanın ardından Fransa'da elde ettikleri raporların ülkede yeni bir katliamın yaşanacağı yönünde olduğunu belirtti. Öte yandan en büyük korkulansa Suriye'de yaşananların çevre ülkelere sıçraması.